Büyük mü?
Kanka bu iyi.
Oo.
Kanka beni çeviriyor. Of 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 of.
Güzel güzel. Kanka.
Kanka bu çok iyi.
Tamam.
Çabuk toplaman lazım senin.
Kalamanı ben toplarım, sen kalamanı.
Kalamayı sıkamam ben daha fazla. Daha fazla sıkamam. Çok aldı gidiyor kanka bu.
Bu büyük bir şey.
Abo çok iyi abi. Biraz kısayım mı şunu? Oha!
Liça.
Allah'ım!
Liçaya bak liça.
Liça liça liça. Allah'ım şuna bak.
Geldi geldi.
Geldi geldi, yavru geldi. Suyun üstüne çıkmış. Kanka biraz çevirebilir misin? Kanka bunu çıkaramayız, ben sana söyleyeyim.
Çıkart.
Evet arkadaşlar, güzel bir liça.
<laughs> Oh, harika.
Şu an suyun yüzeyine doğru çıktı. Of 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 of, şuna bak. Yanlış ters yerden almış.
Bak.
Kanka çok tehlikeli. Ah!
Kanka sen neresinde göremiyorum ki cidden.
Kafasında. Ha.
Ulan nasip var ya, nasip işte ya.
Kanka çok ters şu an, biliyor musun?
Biliyorum da kanka. Sen getirme bunu bana doğru, onu ben hakkından geleceğim inşallah.
Balık büyük büyük de.
Nasip kanka, vallahi bu balık burada nasıl kurtarmıyor ben anlamıyorum.
Al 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 al. Kanka ondan alamazsın.
Alamam.
Kuyruğundan al, kuyruğundan kuyruğundan kuyruğundan.
Bırak bırak bırak, içeride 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 içeride.
Of Allah'ım. Allah'ım Allah'ım.
Oğlum bu ne lan? <laughs>
<laughs> Allah'ım çok güzel bir liçaya bak arkadaşlar, çok güzel.
Oğlum bu ne? <laughs> Ercan dur bak. Gel.
<laughs> Kanka işte bu. Allah'ım şuna bak. Bu ne?
Şuna bak.
Bu ne?
Oğlum. <laughs>
Bu ne arkadaşlar? Tosunu indirdik buraya arkadaşlar. Tosunu indirdik.